Selamünaleyküm kardeşler. Bugün tam olarak okulun kapanması için yirmi haklı sebebi açıklayacağım. Ee, herkesin aslında düşündüğü ve dile getirmediği şeyleri konuşacağız. Bence okul kapanılmalı. Buradan yetkili insanlara sesleniyorum. Bu videoyu güzelce izleyin. Öncelikle biz okula saat altıda, saat yedide kalkmak zorunda mıyız? Bizim uykumuz bölünüyor ve yaşamımız daha sağlıksız bir hale geliyor. Bir. İkinci olarak da bizim sevmediğimiz insanlar oluyor. Sevmediğimiz arkadaşlarımız, sevmediğimiz öğretmenler. Onların yüzüne bakmak zorunda mıyız? Onlarla biz konuşmak zorunda mıyız? Onlarla iletişim kurmak zorunda mıyız? E, herhangi bir kavga olduğunda disiplin yiyoruz zaten. Neden bizi böyle ortamlara topluyorsunuz? Üçüncü olarak da ödevler. Kendimiz istersek ders çalışırız. Biz niye ödev yapmak zorundayız? Bir şey kanıtlamak neden zorundayız? Dördüncü olarak da sınav haftası. Neden bir haftanın içine bu kadar sınavı dolduruyoruz ve günde üç sınav olmak zorundayız? Bizim beynimiz ne? Bizim beynimiz bu kadar ezber yapabilecek kadar gelişmiş bir beyin mi? Bana söyleyin, o zaman ben de bu kadar fazla çalışayım. Bir günde o kadar metinleri ezberlemek zorunda mıyız?
Attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o güllerin izinde yüreğim.
beş. Yazı ödevleri. Bizim elimiz ne? Biz niye böyle çalışmak zorundayız? Benim kolum var ya, kolum artık nasır tuttu yazı yazmaktan. Parmağım nerede? Parmağımı görüyor musunuz? Şurası. Parmağım oyuldu ve ağrıyor, acıyor. Yani yazı ödevleri kadar kötü bir şey yok. Tamam bak, yazınca söz uçar, yazı kalır falan. Ama ödev olarak yapılmak lanet. Kendimiz istiyorsak yazarız zaten.
Bırakıp gidemem ama bak hiç kimse de kalmadı yanımda.
Altıncı olarak yeteneksiz olduğum dersler. Benim matematiğim iyi, tamam mı? İngilizce nefret ederim. Ama İngilizce öğrenmek zorundayım. İngilizce dersine katılmak zorundayım. İngilizce ödevlerini yapmak zorundayım. Ayrıca İngilizce sınavı diye bir lanet var. İngilizce sınavına girmek zorundayım.
Ben matematiği severim. Matematikten yönlendirin beni. Biyolojiden yönlendirin beni. İngilizceye bana göstermeyin. Ya da ne bileyim edebiyat bana göstermeyin. Tam tersi. İngilizce seven birisine matematik göstermeyin. O yönde yönlensin. Niye bu kadar bu lanetleri, bu sıkıntıları çekmek zorundayız? Yedinci olarak. Servis, otobüs. Abi hani o kadar korkunç bir şey ki bence. Kapalı bir alanda kaç kişi ve kaza ihtimali, bir sürü başına bir şeyler gelebilir. Ve korkunç bence. Uyuyorsun tam. Bir anda servis gidiyor, hop uyanıyorsun. Tam, tam daldın diyorum, tekrar uyanıyorsun. Sonra bir anda birisinin telefonu çalıyor falan.
Ağlama lan! Benim evladım gitmiş şurada, senin hayvanlığını düşünüyorum. Sen nasıl bir adamsın Rasim abi ya? Koca adam ağlıyor bak bir de.
sekiz. Müdür ve müdür yardımcıları. Tam olarak müdür ve müdür yardımcıları istediğiniz bir şeyin olmaması için çalışan varlıklardır. Mesela diyelim ki hocam karnım ağrıyor, babamı arar, arar mısınız? Hayır, arayamam. Hocam böyle böyle bir şey oldu. Öğretmenim ne diyorsa odur. Hocam şu konu hakkında rahatsızım. Beni ilgilendiren bir şey yok. Ne? Sen müdürsün, müdür yardımcısısın. Bunları ilgilendirmesi gerekiyor. Sen niye müdürsün? Sen niye müdür yardımcısısın? Bu konuyla ilgilenmen gerekiyor. Neyse.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım.
dokuz. Lanetli zil sesleri. Mesela bizim ortaokulda zil sesimiz tuttu fırlattı kalbimiydi. O şarkı çalınca var ya, başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Niye böyle zil seslerini travma bırakıyorsunuz? Tamam, böyle saçma sapan bir zil sesi olursa bile o da travma oluyor ama en azından dışarıda karşına çıkmıyor o. Gerçekten travma sebebi ve böyle ne bileyim değişik değişik şey, şarkılar koysunlar. Sırf hani tüm yıl boyunca tuttu fırlattı kalbini şarkısını koymasınlar. Böyle değiştirsinler arada teneffüse, güzel güzel şarkılar olsun. Zil sesi çok korkunç. Teneffüse giderken okey ama teneffüsten çıkarken değil. Travma sebebi. on. Okuldaki sıralar ve sandalyeler.
Abi hayatım bu kadar rahatsız edici bir şey görmüyorum. Bak şimdi benim şu anda e, sandalyem bu, tamam mı? Ve çok rahatım. İstersen burada uyurum, istersen yatarım, istersen dönerim falan. Okulda o kadar affedersiniz götümüz acıyor ki. Yani orada kırk dakika durmak bir lanet. Yemin ederim bir lanet. Masamızda oturuyor hoca, istediğini yapıyor, böyle dönüyor dönüyor böyle sandalyelerde. Bizim ne suçumuz var? Bizim ne günahımız var? Biz de mi oturamayız? Biz oturamaz mıyız? Sonra diyelim ki yatıyorum, tamam böyle. Kolum acıyor. Ay yatıyorum, kolum uyuşuyor. Ay bize düzgün bir uyanaklı bir uyumamız için bir sandalye, bize bir sıra verin. Biz uyuyalım dersin. Teneffüsteki top yasakları. Ortaokulumda tam olarak elimizde bir top görürlerse bizi disipline alıyorlardı, biliyor musunuz? Topumuzu alıyorlardı ve disiplin yapıyorlar. Abi biz teneffüste bari top oynayamaz mıyız? Bu nasıl saçmalıktır?
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Biz okula yani top oynayamaz mıyız? Okula biz eğlenmeye gelmiyor muyuz? Ben eğlenmeye geliyorum. Top oynayamaz mıyız yani? Teneffüste bari oynayalım yani. on iki. İlkokuldayken derler ki ana sınıfında değilsin, ilkokuldasın. Or-, e, ortaokula geçtiğinde derler ki ilkokulda değil ortaokuldasın. Lisede de derler ki sen ortaokulda değilsin, lisedesin. Üniversitede inşallah böyle şeyler demiyorlardır. Çünkü bu lanet hani bir türlü bitmeyen şey. Sen dokuz değilsin, onsun. Sen on değilsin, on birsin falan. Bir hani hocaların dilinde sarılmış bir lanet. üç ay yaz tatili. bir ay dedik on beş tatil falan. dört ay. Sonra bir ayda dedik hani devamsızlık falan. beş ayımız kaldı. Biz bu beş ayımızı sadece geçirebiliyoruz. Kendi başımızda, kendi istediğimiz şekilde. O da biraz şüpheli. sekiz ayımız tam olarak okula geçiyor. sekiz ay. Ve hayatın harcanıyor. Yemin ederim hayatınız harcanıyor. Sınavlar. Sınavlar. Mesela diyelim matematikte bir konuya çalıştın. Acayip iyi biliyorsun. Sınava giriyorsun. Ellerin ayakların titriyor. Stres. Hoca böyle dikiliyor başında. Ve yapamıyorsun. Bir sınav. on beş. Lanet olası okul fotoğrafı. Birimizin okul fotoğrafları, e, okuldaki okul fotoğraflarının güzel olduğu var mı? Allah aşkına yorumlara yazın. Bu okul fotoğrafı kadar boktan bir şey görmüyorum. Bilmiyorum. Fotoğrafı çekti hoca mesela bizde. iPhone on üçle, tamam mı? Baktım çok güzel. E, okula girdi. Fotoğraf yok.
Fotoğraf kaybolmuş. Böyle güzel olan fotoğraf gerçekten çok kötü bir hale almış. Ben yüzümü seçemiyorum. Bir de o hocalar onu fotokopi olarak çıkartıyor. Oraya notları falan yazıyorlar. Hocam lütfen lütfen çıkarmayın onları diye yalvarıyoruz. Kimsenin görmesi istemediğimiz şeyler budur. on altı. Tuvalet izni. Bakın, bizim özel durumlarımız olabilir. Kötü olabiliriz. Hocaya deriz ki hocam tuvalete gidebilir miyim? Hayır kızım, müdür kızıyor. Hocam acil diyorum. Hayır kızım izin vermeyin diyor. Ne? Hocam biz altımıza mı yapalım? Altımıza mı yapalım? Bununla aynısı şey diyorum. Hocam ben altıma mı yapayım diyorum. Tamam mı? Hoca diyor ki beş dakika sabrediver. Sabretsem zaten sana söylemem. Hani bu nasıl saçma bir şey ya? kırk dakika boyunca biz tuvaletimizi tutmak zorunda mıyız? Çok zor.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
on yedi. Sınıfta bir şeyler içmek ve yemeğin yasak olması. Hani kırk dakika tamam mı? Biz belki ac-, acımızdan ölüyoruz. Bir şey yiyemez miyiz? İçemez miyiz? Bazı hocalar var ki su bile izin vermiyorlar. Su. Susuzluktan ölmek istemiyorum ben. Ben günde üç litre su içerim. İçmem yasak mı? Ama önümüzde yemek de yerler, içerler de hocalar. Ama biz yasak. Allah Allah.
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
on sekiz. Hocaların muhteşem lafları. Bugün e, arda arda dördüncü dersim çocuklar. Ben de yorgunum. Bizim de sekizinci dersimiz hocam. Biz de yorgunuz. Biz de dinlemekten yorgunuz. Siz anlatmaktan yorgun olabilirsiniz. Ama biz dinlemekten daha çok yorgunuz. Hem siz bildiğiniz bir şey anlatıyorsunuz, biz bilmediğimiz bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. Demiştim ya, bizim sadece beş ayımız kendimize kalıyor diye. O beş ayda da biz ödev yapmak zorundayız. Ödev yapmak zorundayız. Evet. on dokuz. Grup çalışmaları. Grup çalışmaları kadar saçma bir şey görmedim. Bir kişi çalışır o gruptan, diğer kişileri yatıp uyur ve bir kişi çalıştığı için alırlar, kazanırlar. Ve geri çalışmayanlar yatar. Bu kadar saçma bir şey görmedim. Grup çalışması dediğin herkes bir şeyler yapar, bir kişi yapmaz. Grup çalışmasını hep bir kişi yapıyor.
Çok kötü. yirmi ve son olaraktan nefret ettiğim şey, bizim geçen yıl teneffüslerimiz beş dakikaydı. O iki dakikasını kısıyorlar. Öğretmen zili falan, öğrenci zili erken çalıyor. üçüncü dakikada çalıyor. Öğretmen zili de beşinci dakikada çalıyor. Ve üç dakikada ben tuvaletimi mi yapayım? Elimi mi yıkayayım? Yemeğimi mi yiyeyim? Üstümü başımı mı düzelteyim? Yemek mi alayım kantinden? Teneffüste dışarı mı çıkayım? Hava mı alayım? Ben ne yapayım? Arkadaşlarımla mı konuşayım? Sonra bir de o üç dakikalık teneffüs ya, hani önemli bir şey konuşuyoruz. üç dakikada yetmediği için derste de konuşmaya başlıyoruz. Ve konuştuğumuzda susun, konuşmayın, yeter, ders anlatıyorum. Tamam da biz de mum gibi oturmayalım. Konuşmak istiyoruz arada da yani insan olarak. Maalesef okul kapanmasa da biz hayal kurmaya devam edelim. Okulu çok zor olsa da biraz daha yaşanılabilir şekilde kılmaya devam edelim. Lütfen keşke biri de bizi anlayabilse, bizim bu düşüncelerimizi, bizim bu isteklerimizi anlayabilseler ama maalesef de anlayamıyorlar. Ee, videonun part ikisi gelir mi bilmiyorum ama benim daha diyeceğim çok şey var okul hakkında, okul nefreti hakkında. Yorumlarda siz de yazın. Neleri sevmiyorsunuz, neleri seviyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.